Efendim merhaba, ben Muhsin Soysal. Karahaliloğlu Emeklilik Merkezi'nin sunmuş olduğu Danışma Saati programına tekrar hoş geldiniz. Ee, önemli bir e, konuyla başlıyoruz. Asgari ücrette bir ilk yaşanıyor. Komisyon toplanıyor. Ee, yarın yirmi bir Ekim iki bin yirmi beş tarihinde asgari ücrete e, gelecek zammı belirleyecek komisyonla ilgili ilk toplantı yapılacak. Bu bir ilk, e, iki bin yirmi beşte ilkler yılı. Tabii e, milyonlarca kişinin beklemiş olduğu asgari ücrette e, bu tip bir toplantı Aralık ayı gelmeden e, bu ilk toplantının yapılması ne anlama geliyor? Asgari ücret ne kadar olacak? E, iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı yılı için enflasyon tahminleriyle alakalı asgari ücretin ne kadar olacağı ile ilgili konuşacağız. E, ve bu toplantının e, neticesinde Aralık ayındaki e, o dört tane ya da üç tane toplantıdan ne çıkabilecek, bunları sizlerle konuşmuş olacağız. Özellikle asgari ücret iki bin yirmi beş yılı e, için biliyorsunuz geçen sene on Aralık iki bin yirmi beş tarihinde toplanmıştı. dört tane e, toplantının neticesinde e, net asgari ücret yirmi iki bin yüz dört virgül altmış dört T L e, ve işverene maliyetine baktığımız zaman otuz bin altı yüz yirmi bir virgül kırk sekiz T L olarak e, toplam maliyeti karşımıza çıkmış idi. E, bu e, bağlamda asgari ücrette e, net ve e, brüt olarak e, ya da işverene maliyeti olarak baktığımızda e, Aralık ayının sonu gibi e, asgari ücretin bir e, toplantısı toplantıları gerçekleştirilir ve açıklamalar yapılır. Bizler de sizlere asgari ücretten sonrasında e, asgari ücretin değiştirmiş olduğu şeyleri hesaplar, e, borçlanmaları, işte prim tutarlarını, hem e, isteğe bağlı sigortayı gibi konularda sizlere de bilgilendirmeye çalışıyorduk. E, biliyorsunuz asgari ücretle alakalı e, on beş kişiden oluşan bir komisyon var. Asgari ücret tespit komisyonu deniyor. E, işçileri Türkiye, işverenleri ise e, Türkiye İşveren, İşverenler Sendikası olan TİSK temsil ediyor. Bir de devlet tarafından bir e, beş temsilci var. Toplamında on beş kişilik e, kişiden oluşan bir heyet e, asgari ücrete e, yıllardır karar veriyor. Komisyonda işçi kesimini temsil eden, temsil eden beş kişilik Türk İş heyetinde e, özellikle Genel Başkan Yardımcısı Ramazan Ağar geçen sene e, başkanlık etmek suretiyle e, komisyonu toplandılar ve sonucunda da asgari ücret tespiti iki bin yirmi beş yılı için yapılmış oldu. iki bin yirmi beş yılı için asgari ücret ne kadar artmış idi? Biliyorsunuz yüzde otuzluk bir artışla e, özellikle enflasyon tahminlerine yaklaşık bir işlem. Çünkü e, en son e, Merkez Bankası'nın enflasyon tahminleri yüzde yirmi dokuz nokta seksen altıdan e, iki bin yirmi beş yılı için yüzde otuz bir nokta yetmiş yediye revize edilmiş oldu. Yine e, orta vadeli planda e, TÜİK verilerinde ve e, enflasyon verilerine baktığımız zaman e, bir tutarlılık var. yüzde otuz yüzde otuz bir civarında bir rakamdan söz ediliyor. Asgari ücret iki bin yirmi beş yılı için artarken iki bin yirmi beş yılı sonu enflasyon tahminlerine göre bir işlem gerçekleşmiş idi. Şimdi e, iki bin yirmi altı yılında e, asgari ücretimiz ne olacak dediğimiz zaman, baktığımız zaman öncelikle bir komisyon toplanabilecek mi ona bakacağız. Çünkü çok büyük bir sıkıntı var e, komisyonla alakalı. E, Türk İş Başkanı e, biliyorsunuz e, işçi tarafını te, temsilen e, iş, komisyonun işleyişine tepkili olduğunu yirmi beş Aralık iki bin yirmi dörtte düzenlediği basın toplantısında bildirmiş idi. iki bin yirmi beş yılı için geçerli olan, olan, olan e, asgari ücret rakamını eleştirmiş. E, adil olmayan bir komisyonda maalesef elli sene durduk. Bu saatten sonra adil bir düzenleme yapılmadığı müddetçe biz daha e, bir daha Türk İş olarak Asgari Ücret Tespit Komisyonu'na katılmayacaklarını belirtme, belirle, belirtmişlerdi. Hak İş Genel Başkanı Mahmut Arslan da yirmi Ekim iki bin yirmi beşte Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapılmasının değişmesi gerektiğini, yapısının değişmesi gerektiğini e, işaret ederek iki bin yirmi altı yılında geçerli olacak asgari ücretin belirlenme sürecinde e, Türk İş ile yine bir görüşmemiz olacak oldu. Katılmayacakları tekrar teyit ettiler. Bizim de katılmayacağımızı kendilerine tekrar ifade ettim demiş idi. Bu önemli bir nokta çünkü işçi heyetini temsilen herhangi bir kimse katılmazsa komisyonda on beş kişilik bir toplanma işlemi gerçekleşmez ve bunun sonucunda da asgari ücret tespiti yine hakem veyahut da daha farklı mecralara kaymış olur. E, bu nasıl belirleniyor? Az önce söylemiş olduğum gibi e, devlet ve e, sendikaları temsilen on beş kişilik oluşan komisyon katıldı, kat, e, katılıyor. Bakanlığın belirlediği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyonda en az on üyenin katılımıyla toplanıp oy çokluğuyla karar verilebiliyor. E, ne, ne demek? E, işveren heyeti katılmazsa bu on kişilik olarak kalmış oluyor ve işveren heyetinin katılmadığı yerde de bir karar vermiş oluyorlar asgari ücretle alakalı. Şimdi e, Genel olarak işleyişe baktığımız zaman yarın ne olacak? Ne değişecek? İşte Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun işleyişi, e, bu komisyona katılan katılımla alakalı gerekli değişiklikler yapılıp yapılmayacağı yarınki toplantıda belli olacak ve Aralık ayında iki bin yirmi altının, şey, düzeltiyorum, iki bin yirmi beşin Aralık ayında yapılacak toplantılarda e, kimler kimleri temsil edecek ve kimler hangi oranda temsil ol-, e, işlemi olacak, bu e, yarınki toplantıda üç aşağı beş yukarı belli olmuş olacak. Neden şimdiden asgari ücreti konuşmaya başladık? Çünkü az önce de söylemiş olduğum gibi e, iki bin yirmi altı yılının asgari ücretini e, konuşmadan önce e, bir enflasyon beklentileri oluşmuştu. iki bin yirmi beş yılının asgari ücretini tespit ederken e, heyetlerin çok büyük bir e, serzenişi olmuştu. Bu serzeniş neticesinde de e, bu komisyonun işleyişi, e, üye sayısı ya da diğer e, karar alma işlemleriyle ilgili karar mercilerinin e, değişmesiyle alakalı bir toplantıya gidilmiş olacak. Peki asgari ücret iki bin yirmi altı yılında ne kadar olacak diye baktığımız zaman özellikle e, birçok kesimde yüzde yirmi, yüzde yirmi beş ya da yüzde otuz zam olursa ne şekilde? Bu çok basit bir rakam. Yani yüzde yirmi zam olursa e, asgari ücret işte yirmi bir bin liradan yirmi altı bin beş yüz liraya çıkacak. yüzde yirmi beş zam olursa e, asgari ücret yirmi yedi bin altı yüz otuz liraya çıkacak. yüzde otuz zam olursa yirmi sekiz bin yedi yüz otuz beş T L olacak şeklinde konuşmak çok daha basit bir işlem. Ama e, geçen sene gördüğümüz ve ondan önceki senelerde gördüğümüz gibi iki bin yirmi dört yılında da iki bin yirmi üç yılında da e, gelen asgari ücret bir sonraki yılın beklenti enflasyonuyla eşit derecede e, oluşmuştu. Yani bu ne demek oluyor? iki bin yirmi altı yılının sonunda enflasyon rakamının beklentileri ne? Buna bakılacak. Şu anda revize edilen rakamlarla beraber özellikle orta vadeli planlara girmiş bulunan yüzde on altı olarak revize edilmiş, yenilenmiş durumda iki bin yirmi altı yılı enflasyon rakamları. Tabii birçok kesimde yüzde on dörtten yüzde on sekize kadar bir yelpaze var. Farklı farklı kesimlerde. Bunun bir ortası bulunacak mı? yüzde on altı olarak belirlenecek mi? Yok, e, ya da e, yeni bir rakam mı belirlenecek? Bunu tabii Aralık ayındaki e, Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanmasıyla birlikte görmüş olacağız. Buradaki önemli nokta, herkes e, işte yüzde yirmi ve üzerinde bir beklenti içerisindeler. Ben de asgari ücretin beklenti işlemini iki bin yirmi altı yılının sonunda enflasyon rakamlarının ne kadar olacağıyla ilgili okuduğumuz zaman, e, e, ekonomik verileri oku-, okunduğu zaman birçok dünya verisi de aynı şeyi söylüyor. İşte iki bin yirmi altı için e, O V P'de e, enflasyon tahmininin ne kadar olacağı, e, yüzde on altı olarak e, çıkartılması, bunun neticesinde asgari ücretinde buna oranla artacağı e, aşikar. Peki asgari ücretle asgari ücretin artmasıyla hayatımızda neler değişecek? Ona baktım, yani birçok şey <laughs> değişecek. Yani enflasyonun birçok e, işlemi asgari ücretin artmasıyla beraber artıyor biliyorsunuz. Asgari ücret hayatımızda işte prim oranlarımızı belirliyor. Bağkur prim oranlarını belirliyor. İsteğe bağlı sigorta primi oranlarını belirliyor. Genel sağlık sigortası prim oranlarını belirliyor. Ee, işte aile yardımlarını, e, çocuk yardımlarını, engelli yardımlarını, aylıklarını hepsini bu asgari ücret e, belirliyor. Asgari ücret esasında bir e, taban ücret, yani en düşük e, verilebilecek ücret. Bunun ötesi e, şirketler veyahut da firmalar tarafından değil ya da devlet tarafından verilebilir mi? Ki veriliyor, verilmeye de devam ediyor. Asgari ücret sadece e, en düşük verilebilecek ücret olarak karşımıza çıkıyor. İnşallah iki bin yirmi altı yılında e, hem e, çalışanlarımızın, emek harcayan e, çalışanlarımızın, üreten insanların e, emekleri zayi olmaz ve e, beklentileri de gerçek gerçeği bulur e, diye düşünüyorum. E, önümüzdeki programda yine asgari ücreti yine konuşacağız. E, özellikle vergi e, kanunlarında yapılan değişiklikle ilgili yapılan e, teklifin içerisinde biliyorsunuz otuz dört madde vardı. Biz bunu hafta sonu e, Hasan Bey ile e, bazı maddeleri değinmiştik. E, değinmediğimiz maddeler mevcut. E, borçlanmaya gelecek zamları, yurt dışı borçlanması, askerlik ve e, doğum borçlanmasına gelecek zamları e, konuşacağız sizle bu hafta. İnşallah önümüzdeki günlerdeki yayınlarımızda bizleri seyredersiniz diyorum. E, bizlere abone olmayı, bizleri takip etmeyi, özellikle sosyal güvenlik alanında çalışma ve emeklilik hayatlarındaki sorularınız için çift sıfır doksan beş yüz elli iki iki yüz elli dokuz yetmiş altı elli arayıp bizlere danışabilirsiniz diyorum. Saygılar sunuyorum. İyi akşamlar diliyorum.